Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına çok güzel bir tarifle geldim. Bugün soğuk baklava yapıyoruz. Bu soğuk baklava bu yıl çok moda oldu. Her yerde çok satılıyor. Yapımı da çok basit. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. İsterseniz tarifimize geçelim. Öncelikle baklavamızın şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. 3 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı suyu tenceremize alalım. Şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Evet, şerbetimi 5 dakika kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. 200 gram tereyağını eritiyorum. Tereyağımızın üzerindeki köpükleri alalım. Tereyağımız eridikten sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Altını kapatıp ocaktan alalım. Ben büyük boy borcam kullandım. Borcamımı erittiğim yağla yağlıyorum. Bir kat baklavalık yufkamı yerleştiriyorum. Onun da üzerine erittiğim tereyağı ve sıvı yağdan döküyorum. Ve yağı yufkamın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Kenarlarındaki fazlalıkları en son keseceğim. 20 kat bu şekilde alt katına koymaya devam ediyorum. Önce yufka, daha sonra yağdan gezdiriyorum. Tekrardan üzerine yufkamı koyuyorum. Baklavalık yufkalarımız çabuk kuruduğu için biraz hızlı davranmak gerekiyor. Buna dikkat edin.
Evet, 20. kat yufkamı da yerleştirdim. Üzerini güzelce yağladım. Daha sonra üzerine bir kase iri çekilmiş cevizimden yerleştiriyorum. Fındık vesaire de kullanabilirsiniz. Ben ceviz tercih ettim. Güzelce her yerine gezdiriyorum. Tekrardan üzerine 20 kat olacak şekilde altına uyguladığımız gibi yufkalarımızı tekrardan dizelim. Evet, bu şekilde 20 altta 20 üstte olacak şekilde yufkalarımı yerleştirdim. Arasına ceviz serptim. Kenarındaki fazlalıkları da kestim. Şimdi baklavamı dilimlemeye başlıyorum. Evet, baklavamız hazır. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında 1 saat kadar pişirip geliyorum. Baklavam pişerken ben de şerbetime sütümü ilave ediyorum. 3 su bardağı soğuk sütümü şerbetime ilave edip güzelce karıştırıyorum. Ve şerbetimi kenara alıyorum. Evet, baklavam pişti. İlk 10 dakika sıcaklığı çıkması için bekledim. Şimdi şerbetimi güzelce baklavama gezdiriyorum. Evet, baklavamın şerbetini çekmesi için en az 3-4 saat bekletmeye alıyorum. Evet, baklavam şerbetini çekti. Şimdi üzeri için kakaomu alıyorum. 2 yemek kaşığı kakao. 1 yemek kaşığı da süt tozu kullanıyorum. Siz süt tozu kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece kakao da serpebilirsiniz. Ve bu karışımı çay süzgüsü yardımıyla baklavamın her yerine güzelce serpiyorum.
Evet, baklavamın şimdi üzerine süslemeye geçtim. Ben üzerine Antep fıstığı tozuyla süslüyorum. Evet, bakar mısınız? Gerçekten baklavam harika oldu. Güzelce kabardı. Şimdi tabağa alıyorum. Evet, bu şekilde kat kat ayrılan bir baklava yaptık. Soğuk baklava. Bu yıl bu baklava çok moda oldu. Herkesin denemesini öneririm. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve hala bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.